Bugün Ömer yirmi abone olmuş. Bana destek vermeniz gerek. Biz yetişelim Ömer'e.
Ünlü rapçi uyuşturucu maddeyle yakalandı.
Bak benim altı abonem var. yirmi üç video var. Ya sabır. Like atmıyorsunuz lan.
Tutuklanıp cezaevine yollandı.
Like like. Like atmıyorsunuz. Bakın göstereceğim.
Rapçi lakaplı Recep Eker, rap müziğin tanınan simalarından birkaç ay önce komşusuyla araba sesi yüzünden tartışmış, arkadaşlarıyla birlikte kavgaya karışmıştı. Ev hapsiyle cezalandırılan rapçi cezası biter bitmez bir olaya daha karıştı.
Bakın yirmi abone.
Tam da sahnelere geri dönmüştü ki başına bir olay daha geldi.
Hemen yazıyla göstereceğim.
Recep Eker yılbaşına sahne almak
yirmi abone, elli yedi video.
polis çevirmesine takıldı ve aracından uyuşturucu madde çıktı.
Oha. Artı bak yirmi artı elli yedi.
Yanında bir arkadaşı daha vardı. Polis yaptığı kontrolde on sekiz hap ele geçirdi.
yetmiş yedi tane videosu olmuş oluyor bak.
Rapçi hemen gözaltına alındı.
Tamam bak.
dört yıldır uyuşturucu madde kullanıyorum, doktor kontrolünde bazı ilaçlar içiyorum diyerek madde kullandığını itiraf etti.
Topluyorum. Bak. Bir dakika.
Tutuklanıp cezaevine gönderilen Recep Eker iki gün hapiste tutulacak.
Kahramanmaraş'ta yaşayan aile çifte felaketin ardından Uşak'a taşınmıştı ama alt katlarında oturan yaşlı kadın iddiaya göre onlara hayatı dar etti.
Kaç yapıyor? Bak. on yaparsak altmış yedi oluyor. yirmi yaparsak yetmiş yedi oluyor bak.
seksen altı yaşındaki kadın en sonunda bıçakla etti. O anlar Show Haber Haber ihbar hattına gönderildi.
Destek verin lan. Sil sil. Siliyorum arkadaşlar. Acil bana video gerek bak. Şununla ilgili video yaptım, okuyun.
Bağırıp çağırdı, bıçakla kovaladı. Yaşlı ve öfkeli kadının komşularıyla ne derdi olduğu anlaşılamadı. Kahramanmaraşlı aile çifte felaketin ardından Uşak'taki bu apartmana taşınmıştı.
Okumayın ya da kapatıyorum. Bize destek vermeniz lazım.
Bilinmeyen bir nedenle oturan komşuyla yıldız
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.